Sağ olun teşekkür ederim. Benim kızıma bu yapılan cinayetin, vahşetin durdurulması ve onların ceza alması, en büyük ceza almasını istiyorum. Masum bir kızın ölmesine neden olanların benim kızımdan beter olmasını istiyorum. Bu hakkın yerde kalmamasını istiyorum. İdam edilsin, idam, edesin, idam edesin, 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 işkence edilsin, işkence istiyoruz. Benim kızım hapse atılmasın, işkence edilsin, işkence. Annem Özgecan nasıl biriydi? Bir ifade edebilir misiniz? Özgecan melek gibi, kalbi temiz, yüreği temiz, her konuda herkese iyilik yapan bir insandı. Hedefleri vardı, okuyup adam olmak, psikoloji bitirip kendine iş yeri açmak hedefiydi. <laughs> hep çalışıyordu, hep çalışıyordu. Hep başarılıydı ama yapamadı maalesef. Bir dolmuşa binip de okul evine gelirken bu katliamın olmasına ben yani akıl sıra erdiremiyorum. Aklım ermiyor yani. Kızımın tek hatası da olmuşa evine mi gelmek? Yani cümle kuramıyorum artık. Bir şey bilemiyorum. En son nasıl En son okula kaldırdım sabah. sütünü verdim. Harçlığını verdim. Gitti. Üç gün önce de telefonu bozuktu kızımın. Arkadaşının telefondan beste. Ablasını telefona mesaj atıyor. Anne merak etmesin. Ben sekizde Mersin'de çıkıyorum geliyorum. Bekliyorum, bekliyorum, gelmiyor. 9 oldu, gelmiyor. 10 oldu, gelmiyor. 11 oldu. Artık 12'de gittim karakola. Kızım kayıp mı, kaçırdılar mı dedim. Kazan mı geçirdi? Mağazalar karakoluna gittim eşimle. Resmini verdim, kimliğini verdim, araştırıyoruz dediler. Olay öyle oldu. Mesela en son hatırlayabiliyor musun? En son bana mesaj attı. Tamam arkadaş.